Beni sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp ettin, eyvallah.
Why the fuck you lying? Why you always lying?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
You are dead! Not big surprise!
Evet değerli dostlar, at adam kanalına hoş geldiniz. 6. hafta görevlerinden devam ediyoruz. Ölüm maçı Mirage oynarken tünel veya sarayda düşman öldürü var. Hemen bakalım nasıl bir görev olduğuna. T'ye geçelim, geçebilirsek. Geçtik abi. Ölüm maçında tünelde veya sarayda düşman öldür. Burada öldürürüz ya. Burada bekleriz. Ne olacak? Burayı mesken tutacağız. Yapacak bir şey yok. Aha, bir tane adam. Be, neyse. Çıkalım bakalım oraya. Vay anasını. Şunlara bir reklam çakalım da. Baba nereye gidiyor bak. Bak koşuyor bak. He, düştü. Şurada beklememiz lazım adamları vurmamız için. Ha, geliyor. 3 oldu. 4 oldu abi, güzel. 5 oldu abi, çok temiz. Şırıngayı bastık. Geliyor bir tane daha. Gel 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 gel. Öldü. Bir tane daha geliyor. O da öldü. 7 oldu. Çok güzel. Şırıngayı bastık. Geliyor geliyor geliyor. Öldürdü beni, bu sefer yemedi. Biz yine yerimize gidelim. Burası daha iyi. Boş ver. Hello.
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 Gel baba gel.
9. Geldi.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Oo, içeriye bak. Neyse, sayede bir tane de bir tanedir. 11 oldu. Burası da oluyormuş. Ben saraya gideceğim ya. Burası güzel. Orada bir kargaşa yaşandı yine. Nereye lan?
You're my lover, undercover.
Pompalı almış. 20 olur mu ki bu ya? Şunu 20 yapsak.
Never heard that.
3 dakikamız var ama olur herhalde. 13 oldu abi. Yok mu 20? Şunu şöyle atayım da korksunlar.
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Efendim mantık sizi A noktasından B noktasına, halay ise her yere. Evet.
14 oldu. Güzel. 15. Oo, fena vurdu.
Nice shot, dumbass.
You are dead. Not big surprise.
15 oldu ya. 5 tane daha vursaydık iyiydi. Hı. Hadi oğlum. Tek atacağım sana hadi. Doğ artık be. 16 güzel. 1,5 dakika var. 4 tane kaldı.
Beni sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp ettin, eyvallah.
Son 55 saniye.
Always lying.
Büyük ihtimalle yapamayacağız. 20 saniye kaldı. 16'dan 16'dır olsun ya. Bu görev yine de kolaymış. Yani. Şurada biri var sanki son saniye. Sana 17. Bitti abi 2 saniye. Evet değerli dostlar, bu haftanın görevinden ölüm maçı da bu şekildeydi. Diğer görevde